Evet sevgili izleyenler, programımız bugün sizlere Şanlıurfa Viranşehir'den sesleniyor. Şu anda yanımda sektörün öncü isimlerinden Yusuf Bey var. Kendilerini ziyaret ettik. Bakalım porselen alanındaki ürün gruplarımız neler, Viranşehir'de neler yapıyoruz, kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz Yusuf Bey. Öncesinde burayı açalı ne kadar oldu?
Bu açalı 4-5 yıl oldu. 4-5 ay oldu hemen hemen.
Evet.
Yani
4-5 aydır aslında daha çok yeni bir işletmesiniz. Burayı alalı zannediyorum ki yeni oldu burada.
evet, yeni bir işletmeyiz. Evet, yeni oldu burası.
Evet, şimdi porselenler, ben etrafıma baktığımda birbirinden güzel porselenler vesaire görüyorum. Renkli renkli model model ama yine de sizlerden dinleyelim. Mağazamızdaki ürün grupları nelerdir?
Porselen bilindik markalardır yani. Yani pek
Yani aslında burada porselen denilince aklımıza gelen markalar, sizler de biliyorsunuz ki genelde bunların ürünleri burada sunuluyor. Aynı şekilde şu anda biraz da ürün yelpazenizden bahsetmenizi isteyeceğim. Ne çeşit porselenin hangi çeşitleri bulunuyor sizlerde?
çeşitlerimiz, kahvaltı çeşitlerimiz, tabaktır, kasedir. Yani değişik değişik çeşitlerimiz var şu anda.
Evet.
Kupalarımız var mesela. Çorbalık tepsilerimiz, kaselerimiz işte.
Evet. Aslında şu an ben de burada incelediğimde birçok ürünleri görebiliyorum. İşte kupalar, bunun dışında kahvaltılık ürünler, aynı zamanda çorba için kullanılan porselen tencereler var.
Tencereler var.
Bunun dışında zaten işte yağdanlıktan tutun ki yani bir porselenden ne yapılacaksa aynen öyle, bir porselenden ne yapılabilirse hepsi bu mağazada mevcut diyebiliriz.
Genelde Viranşehir'de hangi kesime hitap ediyorsunuz Yusuf Bey?
Dışarıdan gelen yani bütün halkımız buraya geliyor yani ucuz ucuz yer olduğu için herkes burayı tercih ediyor yani.
Genelde bu ürünler böyle çeyizlerde falan filan da kullanılabilir aslında. Yani aslında her kesime falan hitap ediyorsunuz siz.
Evet, çeyizlik için de kullanılıyor burası.
Evet.
Yani genellikle ucuz yer olduğu için genellikle çeyizlik için hazırlanıyor burası yani.
Hı hı. Evet. Yani evet, doğru çünkü tüm ürünler mevcut ve aynı zamanda kaliteli ürünleri çok daha maliyeti düşük bir şekilde buradan temin edebilirsiniz.
Çeyizlik düzülebilir bir yerdir yani.
Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı var mı buraya ait?
Öz Home.
Evet. Instagram vesaire.
Yani Instagram, Facebook.
Öz Home adıyla zaten firmamıza direkt ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarını incelemeye alabilirsiniz. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben rica ederim.
Biz Yusuf Bey'le röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Birazdan sizleri buradaki güzel porselen ürünlerle baş başa bırakacağım ve sizler de buradaki ürünleri çok daha detaylı göreceksiniz. Programımız kaldığı yerden Viranşehir'de yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.